Aşağıdakilerden hangisi kesin olaya örnektir? Bir zar atıldığında tek gelmesi kesin değil arkadaşlar. Bir kısmı tek, bir kısmı çifttir. Bir para atıldığında yazı gelmesi yine bu da kesin olay değildir. Yazı da gelebilir, tura da gelebilir. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü harflerinden rastgele seçilen bir harfin sesli olma olasılığı bu kesin olaydır arkadaşlar. Zaten sesli harflerin içinden seçiyoruz. Tabii ki de sesli çıkacak. Dolayısıyla cevabımız buradan C seçeneği gelir. D'ye de bir bakalım isterseniz. Aralarında Erkan, Ahmet ve Ali'nin bulunduğu bir gruptan rastgele seçilen birinin adının A harfiyle başlama olasılığı Erkan gelebilir arkadaşlar. Kesin olay değil bu da. Yani cevap C. Aşağıdakilerden hangisi imkansız olay için bir örnek olamaz? 1, 3, 5, 7, 9 sayıları arasında yapılan bir seçimde gelen sayının çift olması imkansızdır. Çünkü sayıların hepsi tek. 8A sınıfındaki sınıf listesinden rastgele seçilen birinin öğrenci olmaması, bu da imkansız. Sınıf listesinden seçiliyor çünkü. İçinde Zeynep'in de bulunduğu bir gruptan rastgele seçilen birinin Zeynep olmaması, bu imkansız olay değil arkadaşlar. İçinde zaten Zeynep de var. Onu çekebiliriz. İhtimal düşük de olsa, hani sayı büyük de olsa sınıf mevcudu. Yine de arkadaşlar Zeynep'in gelme ihtimali vardır burada. Dolayısıyla buradan yanlış cevabımız C olmalı. Peki bakalım hemen D'ye de bir bakalım. Bir zar atıldığında gelen sayının 6'dan büyük olması, bu da yine imkansız olaydır. İmkansız olaya örnek veremeyeceğimiz tek durum C'deki gibidir. Bora bahçeye diktiği fidanı dik durması için bir çıtaya bağlamak istiyor. Bunun için yukarıdaki çıtayı birbirinden farklı uzunlukta olacak şekilde ikiye kırıyor. Uzun olan parçayı toprağa dikip ip ile fidana bağlıyor. Bora'nın fidan için kullandığı çubuğun uzunluğunun santimetre cinsinden pozitif tam sayı olduğu biliniyor. Buna göre fidan için kullanılan çubuğun uzunluğu ile kullanılmayan çubuğun uzunluğunun aralarında asal olma olasılığı nedir? Şimdi o zaman arkadaşlar ihtimallere bakalım. 1'e 47 gelebilir. 2'ye 46 olabilir. 3'e 45 olabilir. Toplamları 48 olacak. Ve ikisi de tam sayı olacak. 4'e 44, 5'e 43, 6'ya devam etmek zorundayız arkadaşlar. 6'ya 42, 7'ye 41, hızlı bir şekilde yazalım hemen. 8'e 40, 9'a 39, 10'a 38, 11'e 37, 12'ye 36, yazmaya devam. 13'e 35, 14'e 34, 15'e 33, 16'ya 32, 17'ye 31, 18'e 30, 19'a 29, 20'ye 28, 28, 21'e 27, 22'ye 26, 23'e 25 ve bu kadar arkadaşlar. Çünkü burada bir tanesi uzun, bir tanesi kısa olacak. Eşit olmayacak boyları. Kaç ihtimal var peki? 1'den 23'e kadar 23 ihtimal olduğunu gördük. Peki buradan kaç tanesi aralarında asal? Çiftler zaten aralarında asal değil. Çiftleri direkt eleyelim. Çift sayı çiftlerimiz, yanlış olanı eledik. Dursun. Bunlar aralarında asal olamazlar. Diğer tekleri kontrol edelim. Teklerden kimler aralarında asal? 1'e 47 aralarında asal. 3'e 45 değil. 3'e bölünürler. 5'e 43 aralarında asal. 7'ye 41 aralarında asal. 11'e 37 aralarında asal. 13'e 35 aralarında asal arkadaşlar. 15'e 33 aralarında asal değil. İkisi de 3'e bölünürler. 17'ye 31 aralarında asal. 19'a 29 yine aynı şekilde. Ama 21'e 27 aralarında asal değil. 23'e 25 aralarında asal. Bu durumu sağlayan, yani istenen durumlarımın sayısı 8. Dolayısıyla olasılık değerim 8 bölü 23, yani cevabım A seçeneği gelir. 6B sınıfında 16 kız 12 erkek öğrenci bulunmaktadır. Bu sınıftan nakil işlemleri sonucunda 2 erkek 2 tane kız öğrenci ayrılmıştır. Sınıfta sınıf öğretmeni Kadir Bey kura ile sınıf başkanını belirleyecektir. Buna göre sınıf başkanının erkek veya kız olma olasılığı ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur? Şimdi o zaman kızlarımızın sayısı 16 idi. 2 kişi ayrıldığı için 14'e düştü. Erkeklerimizin sayısı da 12 idi. 2 kişi ayrıldığı için 10'a düştü. Erkek olma olasılığı değişmemiştir. Başlangıçta arkadaşlar, başlangıçtaki olasılık değerimize bakarsak 12 bölü 28. İstenen durumlarımın sayısı 12. Tüm durumlarımın sayısı 28'di. Sadeleştirelim. 3'e bölelim, 4'e bölelim her ikisinde. 3 bölü 7. Peki son durumda ne geliyor? Bir hesaplayalım. Erkek olma olasılığı istenen durumlar 10. Tüm durumlarımın sayısı sınıfın mevcudu 24. Sadeleştirelim. 2'ye bölünürler. 5 bölü 12. Bu yanlış arkadaşlar. Erkek olma olasılığı 3 bölü 7'den 5 bölü 12'ye değişmiş. Kız olma olasılığı artmıştır. Bakalım. Kız olma olasılığı başlangıçta 16 bölü 28'di. 4'e bölelim. 4 bölü 7 olur. İkinci durumda arkadaşlar ne oldu kız olma olasılığı? 14 bölü 24, yani ikisi de 2'ye bölünürler. 7 bölü 12. Birinde 4 bölü 7 idi. Diğerinde 7 bölü 12. Hangisi daha büyük arkadaşlar? 4 bölü 7 mi 7 bölü 12 mi? Bunu anlayabilmek için ne yaparız?
Burayı 12 ile, burayı da 7 ile genişletirsek birinden 48 geliyor, diğerinden 49 geliyor. Evet arkadaşlar, artmıştır. Doğru. Dolayısıyla cevabımız buradan B seçeneği gelir. Erkek olma olasılığı artmamış, azalmış zaten. Kız olma olasılığı azalmamış, artmış. Cevabımız B olur. Yukarıda verilen çizimde ABCD dikdörtgen olup alan ABCD 60 cm karedir. Alan ABCD dikdörtgeninin kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olup CB AB'den küçüktür. Buna göre ABCD dikdörtgeninin kısa ve uzun kenar uzunluklarının aralarında asal olmama olasılığı. Hemen bakalım çarpımları. Şuna x buna y dersek arkadaşlar x çarpı y 60 olmalıymış. 60'a 1 alabiliriz. 30'a 2 alabiliriz. Daha sonra 20'ye 3 alabiliriz. 15'e 4 alabiliriz. 12'ye 5 alabiliriz. 10'a 6 alabiliriz. Başka alabileceğimiz değer yoktur arkadaşlar. X büyüktür Y olmak zorunda. Bu durumda kaç farklı durum söz konusu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tüm durumlarımızın sayısı 6. İstenen durum ne? Aralarında asal olmama. Aralarında asal değildir. Aralarında asal değildir. İki farklı durum var. İstenen durumlarımın sayısı 2. Dolayısıyla olasılık değerim buradan 1 bölü 3, yani cevabım C şıkkı gelir. Yukarıda daire şeklindeki çark merkezinden dilimlere ayrılmış. Bu dilimlerin her birine farklı sayılar yazılmıştır. Bu çark çevriliyor ve bir tane sayıda duruyor. Çarkın durduğu sayı ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Tam kare doğal sayı imkansız olaydır. Bakalım. Tam kare doğal sayı buradan 4 gelir arkadaşlar. 7,3 rasyonel bir sayıdır. Pi sayısı irrasyonel. 0,36 tam kare doğal sayı, tam kare ama doğal sayı değildir arkadaşlar. Tam kare doğal sayı gelebilir. Dördümüz çünkü tam kare doğal sayıdır. İmkansız demiş, yanlış. Gerçek sayı olması kesin olaydır. Yanlış çünkü doğru arkadaşlar, <laughs> çünkü buradaki bütün sayılar gerçek sayıdır. Gerçek sayı dediğimiz şey neydi? Hatırlayalım. İçinde irrasyonel, rasyonel, tam sayı, doğal sayı hepsini içine alan en geniş kümeydi. Dolayısıyla bu çarkı çevirdiğimizde ortaya çıkan sayı mutlaka gerçek sayıdır. Dolayısıyla kesin olaydır. Cevabımız buradan B seçeneği gelir.
Figen Hanım kahve yaparken yarıçapı 5 cm olan daire şeklindeki düz kahve fincanı tabaklarını tepsiye yukarıdaki gibi dizmiştir. Figen Hanım yanlışlıkla elindeki kesme şekeri tepsiye düşürmüş. Buna göre kesme şekerin tabakların üzerine düşmeme olasılığı kaçtır? Düşme olasılığının değil, düşmeme olasılığı isteniyor bizden arkadaşlar. Şimdi yarıçapımız 5 ise 5, 10, 15, 20, 25, 30. O zaman uzun kenarımız 30, kısa kenarımız da 5, 10, 15, 20 olmalı. Yani tüm alanımız, istenen durumlarımızın sayısı değil de tüm durumlarımızın sayısı 30 çarpı 20 gelecek arkadaşlar. 30 çarpı 20 de ne yapar? 600 yapar. Peki istenen durum ne? Dairelerin içine değil de mavi bölgelere düşmesi. O zaman 600'den neyi çıkaracağız? 6 tane dairenin alanını 6 çarpı pi çarpı r kare. R kare dediğimiz şey de 25. 5'in karesinden hesaplayalım arkadaşlar. 6 kere 25 150. 150 ile 3'ü çarparsak 450. 600'den 450'yi çıkarırsak 150 kalır. 150 bölü 600. Her ikisi de 150'ye bölünürler. 1 bölü 4 gelir. Olasılık değerimiz, cevabımız buradan D seçeneği olur. Olma olasılığı istenilen durumun eleman sayısı tüm durumların eleman sayısına bölünerek hesaplanır. Serdar 6 tane sayının içerisinden rastgele bir sayı seçiyor. Serdar seçim yaptığı sayılarla ilgili yukarıdaki grafiği oluşturuyor. Buna göre Serdar'ın seçim yaptığı bu sayı grubu aşağıda verilenlerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar seçtiği sayıların çeşidi hep rasyonel gelmiş. İrrasyonel sayı hiç çıkmamış. O zaman bizim de bu 6 sayının 6'sı da rasyonel, yani kök dışına çıkabilen sayılar olmalı. Bakıyorum 181 kök dışına çıkamaz çünkü tam kare sayı değildir. Dolayısıyla A şıkkını eleriz. 7 kök 2 arkadaşlar yine kök dışına çıkamaz. 1000 çıkamaz. Daha sonra buraya bakıyoruz arkadaşlar. 141 kök 141 kök 2 kök 5 bunlar yine irrasyonel sayılardır. Olmaz. D şıkkına bakıyoruz. 1,2 devirli ondalıklı sayısı rasyonel hale getirilebilir. 7,2 zaten ondalıklı. 625 25'in karesidir rasyonel. 144 12'nin karesidir. 10 zaten rasyonel. 0,25 0,5'in karesidir. Yani hepsi kök dışına çıkabilen sayılar. Dolayısıyla buradan cevabımız D seçeneği gelir.
Birden 20'ye kadar numaralandırılmış 20 top aşağıdaki kurallara göre 1'den 3'e kadar numaralandırılmış 3 torbaya atılacaktır. Topun üzerindeki sayı tam kare doğal sayı ise ikinci torbaya, topun üzerindeki sayı asal sayı ise birinci torbaya, kalan toplar da üçüncü torbaya atılacaktır. Buna göre aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Şimdi o zaman arkadaşlar 1'den 20'ye kadar olan sayıları bir hemen yazalım torbaların üstüne. Şimdi birinci torbaya asal sayılar 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19. Daha sonra tam kare doğal sayılar ikinci torbaya 1, 4, 9, 16. Geriye kalan sayılar da üçüncü torbaya, yani 1, 2, 3'ü yazdık, 4'ü yazdık, 5'i yazdık, 6 buraya girecek, 7'yi yazdık, 8 burada, 9'u yazdık, 10 burada, 11'i yazdık, 12 burada, 13'ü yazdık, 14 burada, 15 burada, 16'yı yazdık, 17'yi yazdık, 18 burada, bir de 20 burada arkadaşlar. Şimdi bakalım şıklarımıza. Birinci torbadan çift sayı çekmek imkansız olaydır. Hayır, çift sayı çekebiliriz. 2 çift sayıdır. Yanlış. İkinci torbadan çekilen top ile ilgili olası durum sayısı 5'tir. Bu da yanlış arkadaşlar. Bizim 4 tane tam kare sayımız var 20'ye kadar. Üçüncü torbadan çekilen top ile ilgili olası durum sayısı 8'dir. Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, C şıkkı doğrudur arkadaşlar. Üçüncü torbadan çekilen topun çift sayı olması kesin olaydır. Hayır arkadaşlar, 15 var mesela burada, çift olmak zorunda değil. Yani cevabımız C seçeneği gelir.